Bizim şirket şimdiki yerine yeni taşınmış. Babamın odasını yerleştiriyorlar. Masasını getirdiler. Şuraya koyun dedi. Ben de baba bak burası daha iyi dedim. Hem manzarası var. Olmaz dedi. Kapı tam karşımda olacak. Anlamadım, çocuğum tabii. Sonra dikkat ettim. Babam nerede olursa olsun kapıyı görecek şekilde oturuyor. Bir gün sordum. Niye? Geleni daima gör dedi. Kimsenin sana arkadan yaklaşmasına izin verme. Sırtımı kapıya döndüm oğlum. Biz sırtımız güvende zannederken Karaağaçlı Haydar Karahan'ın oğlunu bir dakikada sattı bu millet. Gördün işte.
Sinan, sen kendine fazla güvendin usta. Mesele bu. Nasıl olsa hallederim dedin hep.
Gene halledeceğim. Sen hiç kafana takma, göreceksin.
Oo, kimler varmış burada? Biz de zaferimizi kutlamaya gelmiştik. Sizi de davet edeceğim ama teşrif etmezsiniz herhalde. Neyse. Afiyet olsun beyler. Afiyet olsun dedik. Medeni olun biraz.
Senden mi öğreneceğim ben medeni olmayı?
O T cetvelin var ya hani. Zamanında çok hava bastım buralarda. Nerede şimdi? Al o T cetvelini de gel bizim dükkanda ölçü al biraz.
Ulan ağzını burnunu dağıtırım senin.
Sinan saçmalama.
Gel, gel de hadi.
Ulan senden mi korkacağım lan ben?
Sinan!
He?
Gel, gel, gel.
Senden mi korkacağım? Sen kimsin lan?
Tamam.
Senden mi korkacağım?
Mücahit tamam. Mücahit! Tamam. Tamam.
İşte senin medeniliğin bu kadar.
Ulan ben senin...
Tamam. Yürüyün gidelim hadi. Buranın tadı kaçtı.
Neredesin sen? Belki 100 kere aradım. Niye açmıyorsun telefonunu? Ne bu gazetedeki rezalet? Sinan cevap ver bana, nedir bu dedim. Sonunda itibarımızı iki paralık ettin. Babanın kemikleri sızlıyor.
Anne kes. Sinirlerim çok bozuk, bak kalbini kırarım.
Ne durumda olduğunu farkında mısın sen? Kulüp başkanlığına gittin, elinle verdin o Mücahit denilen zibidiye. Bir de elin aşiftesi yüzünden gazetelere düştün. Kanın da çekti gitti.
Sana kes dedim.
Karaması senin yüzünden çekip gitti. İşte böyle yaptığın için. Sorgu, sual. Hiç durmadım. Sus biraz, karışma her şeye, yeter.
Sinan!
Yeter!